Ben e, Fevzi Başkanımızı e, daha akıllı, daha e, düzgün bir şekilde e, demeçler vermesini öneriyorum.
M H P Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, C H P Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı'nın “Püskevitin dik duruşu çaya batırılana kadardır” açıklamasına cevap verdi. Tercan, Pekcanlı'nın akıllı hareket etmesini gerektiğini ifade ederek, “Ben Fevzi Başkanımızı daha akıllı, daha düzgün bir şekilde demeçler vermesini öneriyorum. İleriye dönük düşüncelerini de biliyorum. Onun da o düşüncelerine zarar gelmemesi için akıllı hareket etmesini istiyorum” dedi.
Ben e, Fevzi Başkanımızı e, daha akıllı, daha e, düzgün bir şekilde e, demeçler vermesini öneriyorum. İleriye dönük düşüncelerini de biliyorum. Onun da e, o düşüncelerine zarar gelmemesi için e, akıllı hareket etmesini istiyorum. Pekcanlı arkadaşımız önce kendi genel başkanına bakması lazım. Bugün C H P'nin milletvekilleri P K K teröristlerinin cenazesine gidenler onlar. P K K'nın mezarına gül bırakan onlar. Ne kadar terör örgütü var ise hapishanelerde ziyaret eden C H P milletvekilleri. Şimdi AK Parti Halkın Demokrat Partisi'ni ziyaret etmiş. Ziyaret ettiğinden dolayı Sayın Başkan diyor ki bakalım M H P İl Başkanı Zakir Tercan alsın eline kalemi, alsın eline kağıdı, bakalım ne yazacak. Sayın Başkan, benim elim kalem tutar. C H P ile ilgili çok şey yazarım, çizerim. Zaten yazıyorum da, çiziyorum da, paylaşımlar da yapıyorum. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak AK Parti, Halkın Demokrat Partisi'ni ziyaret etmiştir. Bizim için hiçbir mahsuru yoktur. Başörtüsünü gündeme getiren sizin genel başkanınız. Ve bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ittifakla bu yasanın çıkması için AK Parti heyeti grubu bulunan bütün siyasi partileri ziyaret ediyor. Bizim için ha Halkın Demokrat Partisi ha C H P hiç fark etmez. C H P bugün Kandil'e teslim olmuştur. Halkın Demokrat Partisi'ne teslim olmuştur. Bugün Selahattin Demirtaş Sayın Kılıçdaroğlu'na ne emir veriyorsa o emri başım üstüne deyip anında uygulamaya başlıyor.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak belden aşağıda vurmayı sevmeyiz. Çünkü Edirne küçük bir ildir. Hepimiz birbirimizin yüzüne bakan kişileriz. Birbirimizi incitmeye, üzmeye gerek yok. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim partimizi eleştirebilirsiniz. Genel başkanımızı da eleştirebilirsiniz. Ama edebinizle, terbiyenizle eleştirmek en doğrusu bu. Ben e, Sayın Başkanımıza burada şunu söylemek istiyorum. E, abi kardeş ilişkilerimizi bozmayalım. Birbirimize sevgide, saygıda da kusur etmeyelim. Bugün hepimiz bu koltuklardayız. Bugün buradayız, yarın yokuz.